YouTuber'lar da iyi kazanıyor he. Gerçekten de kazanıyorlar mı? Evet, kazanıyoruz. Gelin göstereyim. Geçtiğimiz aylarda MrBeast, YouTube'un en büyük içerik üreticisi, Viewstats.com diye bir site yayınladı. Bu sitede içerik üreticilerin işine yarayan birçok araç var ama onun yanı sıra bir de içerik üreticilerin gelirlerini gösteriyor. Eskiden buna benzer bir site olan Social Blade vardı. Ve insanlar YouTuber'ların, içerik üreticilerin gelirlerine oradan bakıyorlardı ne kadar kazanıyorlar diye. Ama bilen bir kişi olarak söyleyebilirim ki o sitelerdeki o rakamlar genellikle yanlıştı. Acaba MrBeast'in sitesinde doğru mu? İlk olarak kendi kanalımdan bakmak istiyorum ki hani gerçekten oranları doğrulayabilelim. Ben şöyle kendi kanalımı açtım. Burada işte bütün analitikleri gösteriyor bize, şu kadar izlenmiş, şu kadar abone gelmiş ve önemli olan kısım Estimated Revenue, yani kazanç kısmında gelirimin son 28 günde 193 dolarla 690 dolar arasında olduğunu söylüyor. Doğru mu? Yani teknik olarak doğru. Evet, bu aralığa düşüyor. 193 kadar düşük değil. 690 da değil. Ama bu aralığın içinde. Ama şimdi bakacak olursak da 193 ile 690 çok geniş bir aralık. Bu siteler şu mantığı kullanıyor. Social Blade'e gelecek olursak 86 dolarla 1400 dolar diyor burada ise. Burada aralığı çok daha geniş tutmuş. Ancak hani Viewstats'ın da yaptığı mantık bu. Şuradaki soru işaretine gelecek olursak burada diyor ki CPM aralığını biz kanallar için 0.25 dolarla 4 dolar arasında alıyoruz. Yani burada gördüğünüz 86 dolar izlenmelerimi 0.25'ten hesaplıyor. 1400'de 4 dolardan varsayarak hesaplıyor. Yani eğer o kanalın BGBG oranı 0.25 ile 4 dolar arasındaysa evet, hani o aralığa düşecek. Ama benim farklı İngilizce YouTube kanallarım da var. Evet, tam sınırda olan 4 dolarlık RPM'i olan, BGBG'si olan bir kanalım da var. Ama 10 dolar BGBG'si olan bir kanalım da var. Şimdi bu durumda hani en yüksek 4 dolardan hesaplıyor Social Blade. Viewstats'ı tam olarak bilmiyorum. Oradaki oranlar net bir şekilde bir yerde yazıyor mu görmedim ama hiç alakasız bir şey olacak. Çok düşük gösterecek gelir. Oysa ki o kanal çok daha fazla kazanıyor olacak. Instagram hesabımda Reels videolarında Enes Batur, Orkun Işıtmak, MrBeast, Elraenn, Ahmet Can Dündar gibi kanalların gelirlerini hesapladığım videolarım var. O videolarda ben de tahminle gidiyorum ama hani YouTube'un içerisinde olduğum için yıllardır, neredeyse 10 yıldır, yani az çok bir sürü kanal sahibi de olduğum için BGBG oranlarının hangi kategoride nasıl olduğunu gördüm. İşte finansta nasıl oluyor, teknolojide nasıl oluyor, oyunda nasıl oluyor, eğlencede nasıl oluyor, dil değişti mi, Türkçe oldu mu nasıl oluyor, İngilizce oldu mu nasıl oluyor, birçoğunu gördüm. O yüzden hani az çok hangi BGBG oranlarına sahip olacaklarını bildiğim için öyle videolar hazırlıyorum, gösteriyorum hani bu kadar kazanıyorlar, bu kadar kazanıyorlar diye. Ama yine de bunlar tabii varsayım, %100 tutturamayız. Ancak bilmeyen kişiler böyle bu sitelerden baktıklarında bu oranları görüyorlar ve kullanıcılar da yanılabiliyor. Gelin isterseniz bu site bazı ünlülerin kazançlarına ne kadar diyor ve ben ne kadar hesaplıyorum ona bir bakalım. Bir tane çok güzel örnek de vereceğim, ona da bakmanızı istiyorum. Bu arada hani çok Türkiye'de biraz katı yasalar var sanırsam, hani şu işbirliği reklam falan gibisinden herhangi bir şey yok bu videoda. Yani Çok güzel yasalar yapılmış da yani yok bir şey. İlk olarak gelin Enes Batur'a bakalım. Klasik yani YouTube kazanç falan konusu oldu mu Enes Batur bir söz konusu olur genelde. Bir Enes Batur'a bakalım. Buradan videolar kısmına geldiğimizde uzun videoları var. Bir yıldır uzun video paylaşmıyormuş. Kısa videoları da var çok eskiden kalma ama sadece iki tane olduğu için kısa videoları saymıyorum bile. Yani oradan izlenme alacağını sanmıyorum. O yüzden 13.47 milyon izlenme uzun videolardandır diye düşünüyorum. Öyledir de. Burada demiş ki 1700 dolar ile 3800 dolar arasında kazanıyordur aylık olarak. Bu da yaklaşık olarak 57.000 TL ile 128.000 TL arasında denk geliyor. Peki gerçekten de böyle mi? Gelin bir hesaplayalım. Hesap makinesini açıyorum. 13 milyon diyelim. Bölü 1000 diyoruz. Ve bunu da kanalın BGBG oranıyla çarpıyoruz. 25 diyeceğim ben. 25 TL'den koyacağım. Bu da bize 325.000 TL yapıyor aylık. Bu şu an aldığı izlenmelerden. Hani bir yıldır video paylaşmamasına rağmen bu kadar izlenebiliyor ve aylık şu kadar bir reklam getirisi de oluyor. Yani bu da kaç dolar yapıyor? Bu da 9500 dolar falan yapıyor. Yani burada gösterilen rakamlarla hiçbir alakası yok. Orkun Işıtmak'a bakalım. Hani Enes Batur'un belki hani uzun süredir video paylaşmıyor, izlenmeler düşüşte olduğu gözüktüğü için acaba algoritma hani izlenme düşüşteyse gelir de düşüşte gibi mi düşünüyor olabilir diyerekten hani Orkun Işıtmak'a bakalım. 70 milyon izlenmiş. Ancak Orkun Işıtmak düzenli olarak shorts videoları da paylaşıyor diye biliyorum. Evet, düzenli olarak paylaşıyor neredeyse her gün, 2 gün, 3 gündür. O zaman nasıl yapalım? 70 milyon sadece yarısını alalım. Pardon, bu özelliği bilmiyordum. Bak şu an burada gördüm. Enes Batur'un kanalındayken bu seçenek çıkmış mıydı görmedim ama Viewstats izlenmelerin de nereden geldiğini gösteriyormuş. Bu benim çok işime yarar böyle hani YouTuber'ların kazançlarını hesapladığım için. Hani kesin olarak ne kadarının uzun izlenmelerden, uzun videolardan geldiğini görebiliyoruz. Çünkü kısa videolar çok kazandırmıyor. Tabii yüksek olduğunda sayılar yine kazandırıyor ama sadece uzun videoları hesaplayalım bakalım biz şimdilik. 22 milyon izlenmiş. Burada 3300 dolarla 8000 dolar diyor. 22 milyonu giriyorum. Böyle 1000. Tekrardan ben çarpı 25 TL falan diyeceğim. Az çok oralar. Belki biraz daha bile yüksek olabilir ama 25 TL'den koyacağım. 550.000 TL yapıyor ki Enes Batur'un bile geliri 9000'lerdeyken şu an bu daha bile yüksek oldu. 550.000 demiştik. Bu da 16.000 dolar falan yapıyor aylık ve burada 3300 dolarla 8000 dolar diyor. Yani yine tutturamadım. Ki kısa videodan gelen kazançları hiç hesaba bile katmadık ama hani 48 milyonun hani çok büyük bir fark yaratmaz ama yani oradan da az bir gelirisi olacaktır. Yine hani alakasız bir şey olmuş. Ama şimdi size o dediğim çok güzel örneği göstereceğim. Asıl farkı burada anlayacaksınız. Yabancı bir kanaldan göstereceğim. Şuraya Graham Stephan yazıyorum. Bu kanal yabancı bir finans kanalı. Hani emlak, kripto, işte kredi skoru gibi böyle finans konulu videolar yapıyor. Video süreleri genelde uzun. Şurada video sürelerini yazıyor muydu hatırlamıyorum ama burada göstermiyor ama hani video süreleri uzun. 20-25 dakikalık ortalama olarak videoları var. Ve 31 milyon izlenme almış. Burada 6.4 milyonun sadece uzun videolardan geldiğini söylüyor. Onu hesaplayalım. Ve gelirine şey demiş bu arada. 21 bin dolarla 59 bin dolar arasında demiş. 6.4 milyona alıyorum. Bölü 1000 diyorum. Ve ben bu kanalın BGBG oranının 20 dolar civarlarında olduğunu düşünüyorum. Finans kanalı Çoğunluğu Amerika'dan izleniyor çünkü bazı konular sadece Amerika spesifikte olduğu için video süreleri uzun, dediğim gibi finans konusu ve gerçekten RPM'i yüksek bir kanal olacak. Yani benim kendi finans kanalımı göz önüne getiriyorum. Hani video sürelerim kısaydı, video konularım biraz daha genişti. Bu daha spesifik, bazen kredi skorları hakkında bile videolar yapıyor. Hani onlar daha spesifik olduğu için örneği verdim. O yüzden hani bu kanalın BGB'si 20 dolar çok rahat vardır. Çarpı 20 diyorum. Ve bu da 128 bin dolar yapıyor aylık. Ve bu oranın az çok doğru olduğunu biliyorum, eminim. Çünkü bir videosunu izliyordum kendisinin, uzun bir süre önce bir videosunu izlemiştim. Bir videosunda daha vlog tarzı bir videoydu o. Yan kanallarında da olabilir ve bir yerde YouTube stüdyosunu açmıştı telefonundan ve gelir kısmında 3 haneli bir şey görmüştüm. Ya 100 bin dolar civarlarındaydı ya 300 bin dolar civarlarındaydı, o ikisinden biriydi. O yüzden hani 6 haneli de olduğundan zaten emindim. Zaten hesapladığımızda da kendi bilgimi de koyduğumda buraya böyle oluyor. 128 bin dolar kazanıyordur bu arada. Sadece videoların izlenmesinden, reklam gelirlerinden. Ama Viewstats burada demiş ki 21 bin dolarla 59 bin dolar. Yine tutturamamış. Hani BGBG'yi daha düşük bile alsam, hadi 20 dolar olamaz falan belki diyenler çıkar aranızdan. 15'i alın, öyle hesaplayın. Yine arada çok büyük fark oluyor. 15 de çok rahat vardır. Yani 15 sanmıyorum da zaten. Yani 15'in kesin üzerinde 20 çok rahat vardır da. Hani diyelim. Bu yüzden böyle siteler hani metriklere bakmak, analiz etmek için güzel. Ancak gelir kısmına baktığınızda böyle yanılabiliyorsunuz. İşte bir gidip YouTuber'ın gelirine bakarsınız, aa bu kadar mı kazanıyor diyebilirsiniz. Yanlış olacaktır, daha fazla kazanıyordur. Bu videodaki örneklerden de görebileceğiniz üzere genelde biraz daha düşük hesaplıyorlar. Oysa ki daha bile fazla kazanılabiliyor. Şu ana kadar benim hesapladığım kanallar arasında bir tek Türkçe YouTube kanalımın reklam gelirini az çok tutturabildim. Onu da muhtemelen şeyden tutturabildi. Şu an kanalımın geliri uzun bir süredir video paylaşmadığım için izlenmeler hani shortslarda biraz yükseldi falan, bilmiyorum yani. Tam iyi hesaplayamadım muhtemelen. Yoksa hani daha eski aktif olduğum zamanlarda yine tutturamıyordu geliri. Yine daha az gösteriyordu. Ben bir tek ondan, yoksa İngilizce YouTube kanalıma baktım, diğer kanallarıma falan da baktım. Hiçbirinde tutturamıyor bu oranları. Genelde daha düşük gösteriyor. Zaten bu sadece AdSense, reklam geliri. İçerik üreticilerinin bir sürü gelir kaynakları oluyor. İşte bir ürün satarlar, sponsorluk alırlar, affiliate marketing yaparlar. Ve reklam gelirleri çoğu içerik üreticisinin en yüksek gelir kaynağı bile değil. Düşük gelir kaynaklarından bir tanesi bile diyebiliriz. Sadece bir marka anlaşmasından, bir sponsorluktan reklam gelirinin kat ve kat fazlasını kazanabiliyorlar. Yani kazanabiliyoruz. Ben de diyeyim, yani kendimi de buna dahil edeyim çünkü biliyorum kazanıyoruz. İçerik üretimiyle gerçekten güzel paralar kazanmak mümkün. Zaten içerik üreticilerine baktığınızda, yaşam tarzlarına, hayatlarına, finansal durumlarına biraz baktığınızda bunu çok rahat anlayabilirsiniz. Ben de yıllardır içerik üreterek para kazanıyorum. Geçimimi böyle sağlıyorum. Güzel de kazanıyorum. Durumumdan memnunum açıkçası. Bir şey alacağım zaman çok fazla fiyatını dert etmiyorum. Rahat bir şekilde yaşıyorum. İstediğim zaman çalışıyorum. İstediğim yerden çalışıyorum. Gezebiliyorum. Eğleniyorum ve bu hani sevdiğim bir iş olduğu için çok iş gibi de gelmiyor. Siz de sosyal medyada içerik üreterek para kazanmak istiyorsanız hani bu kanala bir eğitim hazırladım. Ofa, reklam geldi. <laughs> Zorunlu bir şey değil elbette. Hani Eğitim almazsanız başarılı olamazsınız gibi bir şey yok. Ancak bayağı kaliteli, değerli, bilgi dolu bir eğitim hazırladım. Eğer ilgileniyorsanız ve bu işe bir yatırım yapmak istiyorsanız, kendinize bir yatırım yapmak istiyorsanız açıklama kısmına linkini bıraktım. Bir göz atabilirsiniz. Sosyal medyada gelecek var çünkü. Hani çok büyük paralar var buradan. Çok büyük olanaklar da var ve birçok işletme ve marka hani bunun büyüklüğünü, buradaki parayı anladığı için onlar da bu mecraya gelmeye çalışıyorlar. Orada içerik üretmeye başladılar. Bundan faydalanmak ve pastadan kendi payınızı almak gerek bence. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.